Milklerim.
Selam kuzenlerim.
Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bir, e, burada aquapark oyununa girdik. Kola içiyorum. Her neyse. E, kız iç... Lan neredesin?
Gittim.
Kız girdi her neyse. Her neyse.
Arkadaşlar köprüye girdim ben. Köprüye girdim. Girmedim. Girdim ben.
Şu an buradayız. Oyunu...
Arkadaşlar ben deniz yatağına atlayacağım. Allah lan. Atlayamadım.
Ve ben de...
Aa! Oğlum. He, atladım. Tamam.
Ben üstüne durmak istiyorum.
Eh.
Ya.
Eminim lan. Hadi git.
Eziyorum seni.
Evet.
Kafasına gir.
Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar şimdi e, haritamıza bakalım.
Arkadaşlar ben bu oyunu kaç yıldır oynamıyorum bu arada. Yani bu bu parkuru parkur mudur ne oluyor?
Ben şuraya arkadaşlar. Şşş, bakın. Şu an bir de
Su havuzu işte arkadaşlar. Her neyse bilmiyorum.
park canım hadi.
İşte parkur.
Şimdi e, haritamıza bakıyoruz.
Evet arkadaşlar harita harita.
Şuradayız arkadaşlar. Şuradayız. E, şimdi oradan buraya gidiyoruz. Merdiven de çok uzunmuş.
Oo, arkadaşlar ben buradan gidiyorum.
Evet. Allah. Kız çarpılacaksın.
Yok çarpılmam.
Kızın tipine bak.
Aa düştüm. Aa!
Ne bağırıyor diye Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar ben buradan merdivene atlıyorum.
Dünyanın en büyük kalacağına gidiyorum.
Arkadaşlar ben arkadaşlar bu arada burada çok güzel bir şey var.
Bakın arkadaşlar, dünyanın en büyük kaydırağına gidiyorum.
Arkadaşlar neredesin bu arada?
Ana Evin gel gel.
Arkadaşlar görüşümü gören var mı?
Evin gel.
Neredesin lan?
Merdivenlerden çıktım ben.
Şurada mı?
Ana kız gitti.
Kanka burada mısın? Kanka.
Ay, bu kız video çektiğimi bilmiyor.
Arkadaşlar bu nerede bu arada? Arkadaşlar yok, kız yok.
Şuna gel.
He tamam o zaman.
Sabahtan arkadaşlar arkadaşlar Allah'ım yarabbim.
E arkadaşlar değil mi? Arkadaşlar burada çok çimeniyor.
Arkadaşlar diyor hala.
Ya arkadaşlar derim tövbe ya.
Kuanları.
Ben derim.
İşte bak Evin gel. Ya ne yapıyorsun Evin ya Allah'ım ya.
Düştüm. <laughs> Ben dedim düştüm ben.
Yarabbim. Miklerim şimdi e, şunu Evin, Evin Hanım gelsin de şurada bir kay, kay, kayacağız.
<laughs> Ay düştüm. Arkadaşlar geldim. Hadi bakayım.
Bin şuna. Bin bin.
Bindim.
Allah'ım bin.
Lan öyle biniş mi olur oğlum? Ben böyle bindim. Ay bu ne? <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ben kolam, kolamı içiyorum.
Queenlerim.
Benim bacağım içinde görüyor arkadaşlar.
Queenlerim kolayla gidiyor. Kolayla.
Oh para da aldık.
Ben aldım. Ben kaç? otuz T L'm oldu arkadaşlar benim.
Benim şu an yirmi lira ama.
Arkadaşlar benim otuz T L'm oldu.
<laughs> Oğlum herkes buraya gelmiş de öyle. Ben şu iki simitin üstüne duracağım.
Wow. Arkadaşlar. Aa ben de büyük simite gireyim bari.
O bir simit benim de.
Büyük simit benim bir kere. Arkadaşlar bu nasıl bir simit? Buraya dev adamlar girer. Şurada hani bir tane dev adamlar var ya. Onlar buraya girer kesin.
Canım istersen su, su kaydı.
Arkadaşlar ben şundan kayacağım.
Bence bunlar su kaydırakları bilmiyor. <laughs>
Arkadaşlar ben şundan kayacağım.
Kızım.
Arkadaşlar ben gidemiyorum bu arada. Neden? Ben zıplayamıyorum.
Arkadaşlar mı?
Manyak mıyım?
Arkadaşlar mı canım?
Queenlerim.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaş...
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya ben arkadaşlarla alışıyorum da ilk defa Queenlerim diyorum o yüzden.
İlk defa Queen diyor Allah'ım yarabbim.
Queenlerim o yüzden. Pardon.
Arkadaşlar ben burada kafamı çarpmadan gidiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar hiç anlaşılmıyor.
Queenlerim ben buradan gidiyorum bu arada.
Hala arkadaşlar diyor yani.
Queenlerim diyorum lan, manyak mısın? Oğlum birileri kayıyor.
Milklerim, benlerim, canım benim. Bunlar kaçıp gidiyorlar. Ahtapotlu yüzü.
Ve ben de gidiyorum. Şaka yaptım aslında.
Ben gitmiyorum ki. Kayıyorum.
Hadi gel.
Küçük küçük kayıyorum.
Ben hiç kaymıyorum.
Of ben buna uğraşacağım. Kaç yaşında?
Ya manyak mısın oğlum? Nereye atladı?
Arkadaşlar bu kum mu? Islak olmasın? <laughs> Aa su.
Arkadaşlar bazen ben hiçbir kaydırağı göremiyorum. Çünkü oyunda beni gö- bana göstermiyor.
Arkadaşlar ben oyunda durdum. Oyunda donuyorum Allah'ım yarabbim.
Donuyorum.
Neyse. Her neyse.
Arkadaşlar biz ikiz giyindik bu arada.
Bikini giydik. Aynı giydik. Ben limonlu bikini giydim.
Aynen. Arkadaşlar biz bu arada saçımızı